Herkese merhaba sevgili dostlar. Kusura bakmayın, sesim biraz farklı. Rahatsızlandım ben de doğal olaraktan. Gripten nasibimizi aldık. Lütfen maskelerinizi takın ve kullanın. Burçları paylaştım. Söylediklerimi dikkate alın, yaşanıyor. Çünkü sevgili dostlar, biliyorsunuz ki bu hafta içinde şunu söylemiştim. Maddiyatla ilgili durumlar daha çok ön planda olacak. Bu nedir? Alacak verecek veya bir anda borcunuz çıkabilir. Elinizden çok fazladan bir para çıkabilir. Bunlarla alakalı ve medyada da yer alacak olan bir takım durumlar söz konusu. Maddiyatla ilgili değişimler, haberler, bunları da alacağız. Diğer konularla ilgili de burçları izlerseniz, bazen YouTube bilmiyorum paylaşmıyor, sayfada göstermiyor. Keşfetimde açık halbuki, bilemedim, yine de karar sizindir. Şimdi aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Hemen bunu çekeceğim. Evet, kağıtlar ters düz bakmadan şöyle bir, evet, sizin için çekeyim. Evet, aklımdaki kişiyle ilgili hayır çıktı. Niyet ettiğin her neyse şu an koşullar uygun değil sevgili dostum. Beklentilerini biraz indirmelisin. Evrenden yardım iste, sana işaret vereceklerdir. Birazcık daha beklemende fayda var. Şimdi aklımdaki kişiyle ayrı olabilirsin. Veya aklımdaki kişiyle ilgili istediğin çok fazlasıyla şeyler vardır. Bir anda görüşmek istiyorsundur, beraber yaşamak istiyorsundur, evlenmek istiyorsundur veya işte beraber ona ev aldırmak istiyorsundur gibi düşünebiliriz. Ama şu an için plan ve projelerini beklet, olur mu? Eğer evliysen de nedir? İşte emekli olup bilmem nereye gidelim. Yani beklentilerimiz şu an gerçekleşmeyecek. Evet, konuşma da var, enerjisi var. İş yerimi açacaksınız. Konuştunuz mu çevrenizde de? Partnerinde bu konuyla ilgili tam net destek vermiyor mu? Yani bakın, herkesin hayatı ayrı olmuş olduğu için ayrı olanlar için de yorumumu yapıyorum. Evli olanlar için de yapıyorum. Devam ediyoruz. Bakalım aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Evet, biraz gerilmişsiniz. Biraz gerilmişsiniz. Of. Bu ne ya? Sanki şey gibi hissediyorsunuz. Ben cinnet geçireceğim. Ben çıldıracağım. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Akışta kalmıyorsunuz. Çok hızlı müdahaleler olsun istiyorsunuz. Bu bir sabırsızlık. Tek hamle edelim, susalım. <coughs> Sakin olalım çünkü sinirlen sinirlen, laf söyle söyle, kendini tut tut, nereye kadar hastalanırsın.
Veya hasta bile olabilirsin. Onun için bu sinir hastalığı sevgili dostlar, hani bulaşılan hastalıklardan değil. Sinirsel olarak yaşayacak olduğun rahatsızlıklar gözüküyor burada. Çünkü aklımdaki kişi birçok konuda vurdum duymaz davranıyor. Sanki seni dinlemiyor, seni anlamıyor. Sen bir planından bahsediyorsun, ona mantıksız geliyor ve dalga geçiyor. Sana diyor ki diğer insanlara güvenme diyor. Diğer insanlardan kaynaklı olarak zaten bir takım sıkıntı ve problemler yaşamışsınız. Belki dedikodusal, belki maddi olarak yaşadınız. Bunu yaşamışsın. Tekrar tekrar insanlara güvenmenin bir anlamı var mı? Elimizdeki paradan olmanın bir anlamı var mı? Sağlam bir şekilde ilerleyelim istiyor. Araştırmacı. Aslında aklımdaki kişi güçlü bir kişilik. Şak diye yapıştırıyor. Hayata bakış açısı gerçekten çok farklı. Artık yorulmuşsunuz. Her ikiniz de yorulmuşsunuz. Onun için birazcık daha sabırlı olalım. Sen de yalanlarla karşılaşmışsın. Böyle bekliyorsun, acaba bu yalanlar gerçek olabilir mi? Emek verdiğim şeylerin karşılığını tam net olarak alabilecek miyim? Partnerin de zaten kendi hayatıyla ilgili mücadelesini verirken o da yorulmuş. O da beklentiler içerisinde bakıyor, para yetmiyor. Çünkü hedeflerinize ulaşmak için bir şeyler yapılması gerekiyor. Burada sıkıntı yaşıyor. Senden isteyebilir veya senden yardım ve takviye isteyebilir. Ama sağlam ilerlemeyi seviyor. Şimdi onun istediği sana mantıklı gelmiyor. Senin istediğin ona mantıklı gelmiyor. İşte en büyük ortadaki çelişkimiz bu. Bundan dolayı çok sinir oluyorsun aslında. Güzel düşünceler, planlar var ama şu an olmaz. Şu an beklemek zorundayız. Belki haftanın olumsuz etkilerini siz de kendi üzerinize alıyorsunuz. Lütfen tartışmayın. Evet, büyük bir insanla konuşup sakin bir şekilde ilerlediğiniz takdirde yardım alacaksınız. Fakat bu yardım için birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Bu yardım nedir? İş yapmak istediğiniz insanlar, anne baba, büyükler, bunlardan yardım gelecek ama şimdi her iki tarafında aynı sistemde bakın. Diğer tarafta da nedir? İşte tatile gitmek istiyorsunuzdur da yedek bir ev vardır da oraya bir şeyler at babacığım. Biz geliyoruz. Veya biz işte sevdiğimle tatile geleceğiz tarzında düşünebiliriz. Öbür tarafta da bir anne figürü gibi, yani arkadaş olabilir, güçlü bir kişi çünkü bu. Bu arkadaştan gelecek olan bir haberle beraber, yani bekliyorsunuz nereden ne haber gelirse ona göre adım ve hareket atacaksınız. Ay, hareket atacaksınız dedim. Yani hareket edeceksiniz, onu da söyleyeyim. Geçmiş gelecek bağlantılı Oo, çok güzel. Aşkınızda tazelenme söz konusu olacak. Aranızdaki problemler kalkıyor. Yeter ki bakın sinirinizi bozmadan sakin bir şekilde hareket edin. Birbirinize çok fazla anlam yüklemeyin. Aklımdaki kişi de bunu söylüyor zaten. Bana çok fazlasıyla anlam yükleme. Bekleyelim, bak gücümüz yerine gelecek. Desteğimizi alacağız. Geçmişte de biz güçlüydük zaten. Her şeyi biz kendimiz hallettik. Diğer insanlar bize zarar vermeye kalkıştı. Şimdi neden bu tarz olayları yaşıyoruz? Ayrı olanlar birleşiyor. Benimle uyumlananlar birleşiyorsunuz. Kafanız rahat olsun. Beraber mücadelenize devam edeceksiniz. Üçüncü, dördüncü şahısları da devre dışı bırakacaksınız. Ve bu üçüncü, dördüncü şahıslar derken aynı zamanda maddi yönden de mesela iş mi size ayırdı? Burada toparlanma yaşayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Yani tekrardan bir araya gelme. Eskiden nasıl bir aradaysanız şimdi de bir arada olup birbirinizden destek almanız gerekmiş olduğunu da göreceksiniz sevgili dostlar. Onun için ben aklımdaki kişinin buradaki duygu ve düşüncelerinde sadece iletişiminizde sıkıntı görüyorum. Onun için sakin olalım. Hedefine ulaşacaksın sevgili dostum. Bir kutlama söz konusu olacak. Bu ayrılık olumsuz olarak değerlendirmiyoruz. Bakın bir yerlerden bir şeylerin bitmesiyle beraber siz zaten bir araya gelip mutlu olacaksınız. Bunu anlatıyor kağıtlar burada. Ve amacına ulaşacaksın. Hayır kağıdı çıktı ya. Niyet ettiğin her ne var ise şu an şartlar uygun olmadığı için gerçekleşmiyor zaten. Ama bekar bir bireysen amacına ulaşıyorsun. Evli bir bireysen de hayatında bir çoğalma, mutluluk, güzellik, bunları yaşayacaksın. Şimdi bir konuda, istediğin konuda zaten zafer elde ediyorsun. Peki o zaman sinir bozukluğu hoş mu? Hastalanman hoş mu? Aynı zamanda aklımdaki kişi diyor ki yani bu seninle olan beraberliğimiz bitmedi. Olumsuz olan kişileri, olumsuz olan olayları, bizi ne ayrı tutuyorsa bunu ortadan kaldıralım ve çözümleyelim. Yani her ikiniz de aslında ayrılık taraftarı değilsiniz. Burada yanlış yorumlamalara ilerliyorsunuz. Yanlış düşüncelere giriyorsunuz. Bunun için sinir bozukluğu yaşıyorsunuz sevgili dostlar. Yapmayalım. Kağıtlar gayet olumlu ve güzel çıktı. Kesinlikle olumsuz düşünmeyelim. Doğru yolda olup olmadığına karar ver ve içindeki karanlıktan kurtul lütfen. Hemen olumlama da vermek istiyorum size. Bak kendini suçlayacaksın daha sonrasında. Kendini suçlayacaksın.
Evet, kendimi suçlama duygumu serbest bırakma ve kendimi bağışlamama yardım etmeni istiyorum. Lütfen bana tüm öfke ve korku duygularımı serbest bırakırken rehberlik et. Kendimi merkezimde ve huzurlu hissetmeme yardım ettiğin için teşekkür ediyorum. Bu çok önemli. Olumlamalar çok önemli. Günlük paylaştığım kağıtları da lütfen, tarot kartlarını da lütfen takip edin. Olumlamalarıyla ilgilenin. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.